Öyle de beni aradı, dedi ki amacım seni tuzağa düşürmek.
Tuzağa düşürmek.
Evet.
Peki ben sana bu mağdurun senin tarafından 7-8 aydır yaşadıklarını söyleyeyim mi?
Olur abla, söyleyebilirsin.
Öncelikle bu
Fotoğraf çekilmiş fotoğraflarımızı gönderdim.
onunla beraber olduğun ya da görüştüğün zaman diliminde hanımefendinin uygunsuz. Şimdi
Zaten telefonum incelemedi, incelensin. Zaten ne, kim haksız kim haksızsa ortaya çıkar.
Kaç tane telefonunda ama bak şimdi telefonunda hiç görüntü yok.
O daha önceydi ablam.
İşte özel kayıt almadım diyorsan.
Suçsuz olduğuma rağmen, ben dolandırıcı olmadığıma rağmen çekilmiş fotoğraflarımı kendi şahs.
Faris, bu dolandırıcılık mevzu değil.
Hı.
Hanımefendinin neler söylediğini söyleyeyim mi sana?
Tabii.
Kocası ve kocasının ailesi.